Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere gene yaklaşık on üç adet bahis çıkarttım. Bunları size tek tek göstermek istiyorum. Canlı bahis ile ilgilenen arkadaşlar varsa Telegram'dan canlı bahisler paylaşmaya devam ediyorum. Dünkü vermiş olduğum bütün canlı bahisler hepsi kazanmıştır. Oynayanlara tebrik ediyorum. Bir tane dahi lose olmadı. Sanırım yedi sekiz tane bahis verdim. yedisi de geldi arkadaşlar. Fırsat buldukça bahislerimi veriyorum. Ayrıyeten de bahis vermek için bahis vermiyorum. Bakın tekrar ediyorum. Bahis vermek için bahis vermiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle genel itibariyle sizlere tutma olasılığı yüksek bahisleri veriyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bugün toplamda on üç adet bahis çıkarttım. Artık bahisler çıkartmak biraz daha kolaylaştı. Çünkü artık maçlar başlıyor. Sezona da bomba gibi gireceğimizi düşünüyorum. Yeter ki şu yangınlar bitsin, sönsün, şu sıcaklıklar da biraz geçsin. Yani kendimize gelelim. Çünkü kimse eminim ki kafasını kaldıramıyordur. Hepimiz yorgun bir şekilde güne hazırlanıp devam ediyoruz arkadaşlar. Herkesin sonuçta işi gücü rast gelsin inşallah. Hayırlı cumalar demek istiyorum ayrıyeten de. E, bu arada ilk yarı sıfır beş üstü için de şunu da söylemek istiyorum. Güzel bir e, oranda göstermek istiyorum sizlere, hazır bahislerimi paylaşmışken son kez şöyle bir göstereyim. Aslında bu e, paylaşacağım şey ilk yarı sıfır beş üstü olarak değil de mesela ilk toplamda bir buçuk üstü olarak da değerlendirebilirsiniz. Ya da e, ilk yarı bir buçuk altı olarak da değerlendirebilirsiniz. Onu da göstermiş olayım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir buçuk üstü burada bir nokta yirmi dört gibi rakam açılmış ve görmüş olduğunuz gibi ilk yarı bir buçuk altı ise bir nokta yirmi beş gibi bir oran açılmış. Yani bu ilk yarı bir buçuk altı eğer e, ve bir buçuk üstünden hemen hemen yakınsa ya da bir tık üstü de olabilir ya da e, yani atıyorum yirmi dörttü. Bu da e, yirmi üç bile olmuş olsaydı ben bir buçuk üstü tercih edebilirdim. Bilginiz olsun. Yani genel itibariyle tutma olasılığı kesinlikle ve kesinlikle çok oluyor arkadaşlar. Bununla ilgili birkaç tane de örnek vermek isteyeceğim sizlere. E, yüksek oranlı e, bahislere bakmak istiyorum ki daha rahat göstereyim diye. Şimdi e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. bir buçuk üstü bir nokta yirmi ve görmüş olduğunuz gibi bir buçuk altın oranı ise ilk yarı yani bir buçuk altın oranı bir nokta yirmi dokuz. Yani böyle bahislerde bir buçuk üstü yüzde doksan hatta yüzde doksan beş kazanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. E, bu arada de, emeğime saygı istiyorum. Kanalıma abone olup izleyen arkadaşlar var ve abone olmadan izleyen arkadaşlar var. Lütfen abone ol tuşuna basın. Herhangi bir ücret karşılığında abonelik e, ücreti almıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Telegram grubunda linkini bırakacağım. Herhangi bir şekilde Telegram grubundan da e, beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.